Merhaba arkadaşlar, ben Furkan Özer. Bugün sizlerle Amazon'dan aldığım yeni Lord of the Rings yani Yüzüklerin Efendisi kitabını açacağız. Daha önceki Amazon'dan alışverişim videosunda yukarı bırakacağım i butonuna izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu paketi açalım. Sadece bir kitap aldım. O da zaten <laughs> bayağı bir kitaba bedel. Şimdi açmaya başlıyorum. Wow. Şöyle birazcık da şey çıkıyor. Evet. Kutuyu da iyi şöyle göstereyim. İyi iş yapmışlar yani. Kargolamışlar arkadaşlar. Amazon. <laughs> Şöyle. Oh. Kitap zaten efsane. Yani şu kalınlığı göstereyim. Şöyle. Müthiş bir kitap arkadaşlar. Bunu Harry Potter serisini almıştım işte bir önceki videoda da. Onu da izleyebilirsiniz yukarıdan. Hemen açalım. Bir harita var. Mordor. Şöyle. Oo. Beklenen harita arkadaşlar. Rohan, Gondor. Çok iyi. Kuyut Orman, Son Köprü, Bre. Şöyle müthiş bir, şöyle göstereyim arkadaşlar. Posterimsi bir haritası çıktı. Dursun. Bu arada şu kılıf. Yani şöyle bir kitap aslında. J.R.R. Tolkien, Yüzüklerin Efendisi. Puntus biraz küçük arkadaşlar. Bilerek öyle yapmışlar ki hani tek kitaba sığdırabilmek için 3 kitabı. Tek cilt özel basım. Müthiş yani, ne diyeyim ki. Şöyle.
Bu şekilde arkadaşlar videoyu sonlandırayım. Diğer videoyu da izleyebilirsiniz. Kanala abone olursanız sevinirim. Daha fazlasını bu tarz alışverişler istiyorsanız Amazon'dan like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.